Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Bolu programı kapsamında Bolu Valiliği tarafından mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarına verilen iftara katıldı.
Sıhhat, afiyet ihsan.
Bakan Özer bir dizi program için Bolu'ya geldi. İlk ziyaretini Bolu Valiliğine yapan ve il değerlendirme toplantısına katılan Bakan Özer, daha sonra iftar programında STK ve muhtarlarla bir araya geldi. Ülke genelindeki eğitim yatırımları ile ilgili bilgiler veren Özer, okullaşma oranlarından bahsetti.
Gelmeden önce Bolu'daki eğitim yatırımlarına baktığımız zaman yaklaşık 290 milyonluk bir yatırım olduğunu gördük. Depremden dolayı yıkım yapım çalışmaları, güçlendirme çalışmaları ve diğer yeni eğitim binaları ile ilgili yatırımlar olmak üzere. Bugünkü değerlendirme toplantısında Bolu'ya 390 milyon TL ilave eğitim yatırımı verdik. Biraz önce Sayın Rektörümüz 400 milyon civarında bütçeler olduğunu söyledi üniversitenin. Aslında biz bugün bir bütçe daha getirdik Bolu'ya. Ve 700 milyona yakın bir eğitim bütçesiyle K12'de anaokulundan ortaöğretime kadar tüm alanlarda, pansiyonuna kadar inşallah hızlı bir şekilde süreçleri takip edip Bolu'muzun imkanlarını çok daha iyi noktalara taşıyacağız.
Özer, bir ülkenin en kalıcı ve sürdürülebilir sermayesinin beşeri sermaye olduğunu da ifade etti.
Bir ülkenin en kalıcı ve sürdürülebilir sermayesi beşeri sermayesidir. Bizim ülke olarak yeraltı zenginlikleri konusunda diğer ülkelere göre biraz daha zayıfız. Hepinizin malumu. Bizim en güçlü sermayemiz ve kalıcı sermayemiz insan kaynağı, beşeri sermaye. Onun için bu beşeri sermayenin niteliğini artırmanın tek bir yolu var, o da eğitim. 2000'li yıllarda 350 binler civarındayken derslik sayısı bugün 855 bin dersliği olan bir eğitim sisteminden bahsediyoruz.
Mahmut Özer, Türkiye'de 2000'li yıllarda eğitim sisteminde 500 bin öğretmen varken bu sayının 1.2 milyona ulaştığını da vurguladı.
2000'li yıllarda eğitim sistemimizde 500 bin öğretmen varken bugün 1.2 milyon öğretmenden bahsediyoruz. Bakın, yüksek öğretimi saymazsak 18 milyon öğrenci, 1.2 milyon öğretmenin olduğu devasa bir sistemden bahsediyoruz.
Bunların hepsi ülkemizin geleceğini inşa edecek olan, bölgede ve dünyada söz sahibi olması için nitelikli eğitimden geçmesi gereken gençlerimiz için yapılan en kalıcı yatırımlardır.
İftar programında Bolu Valisi Ahmet Ümit de muhtarlar ile 2022 yatırımlarını konuşmak için bir araya geldiklerini belirtti.
Biz bugün muhtarlarımızla beraber burada 2022'nin yatırımlarını görüşelim, konuşalım ve aynı zamanda bir iftar edelim diye düşünmüştük. Ama biraz önce ifade ettiğimiz gibi siz bizi şereflendirdiniz ve sizin vermiş olduğunuz müjdeler bizim söylemiş olduğumuz rakamların yanında, daha doğrusu sizin vermiş olduğunuz müjdelerin yanında bizim rakamların söylenilmesine gerek kalmadı.
AK Parti Bolu Milletvekili Fehmi Küpçü de mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarına seslendi.
Masamızda aynı zamanda yine eğitimle ilgili üniversite rektörümüz de var. Aslında iki rakamı topladığımızda yaklaşık 1 trilyon aşkın bir bütçeyle hamdolsun insanımıza, evlatlarımıza, istikbalimize, o değerler eğitimiyle mazil istikbali arasında bağ kuran gençlerimize büyük yatırımlar yapıyor. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu konuda irade serdeden Bolu halkımıza teşekkür ediyoruz. Milletvekili arkadaşıma teşekkür ediyorum.
Çekiyoruz.